on dokuz Eylül'de Venüs Başak Burcu'na geçiyor ve Venüs Başak'ı sevmez. Tamam, sevgi emektir. Okey, kabul ediyoruz. Ama karşındakini kontrol etmek, düzenlemek, onun sorumluluğunu da almak değildir. Ve Venüs Başak'tayken maalesef böyle bir etki altında kalabiliriz. Daha mantıklı bakabiliriz. Biraz daha duygudan yoksun. İlişkileri, aşkı, sevgiyi, partneri bir iş olarak algılayabiliriz ve ayrıca kendi öz değerimizi de düşürebiliriz. Yani kendimizden çok bir başkasının hayatının sorumluluğunu üzerimize alabiliriz. Bu süreçte on dört Ekim'e kadar bu Venüs Başak Burcu geçişinde mutlaka üzerinizde yeşim, malakit ya da pembe kuvarsa yönelik takılar taşıyabilirsiniz. Gül suyu kullanabilirsiniz, gül yağı kullanabilirsiniz. Bunlar sizin frekanslarınızı arttıracaktır. Venüs her girdiği burçta yine iyi etkiler verirken Venüs Başak'tayken işe odaklı, yaratıcı, üretici ve belki gelirlerden yana, çalışma arkadaşlarınızdan yana destek alarak kazançlarınıza artış sağlayabilir.